Herkese merhabalar, CanerLester kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün FUT Champions'in bu haftaki özet videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, yorumlarda da belirtmiştiniz, o yorum cevap da vermiştim zaten. Ee, bu sefer FUT Champions ve Division Rivals'tan Elite Division'ın özetlerini hazırladım. Bu video sadece FUT Champions'in özeti genel olarak. Ee, diğer yani pazartesi, pardon salı ya da çarşamba Elite Division'ın özetini de sizin için hazırlayıp yayınlayacağım arkadaşlar. FUT Champions'te bu hafta on sekize iki yaptık. Yani şu an bu arada arkadaşlar ben memleketteyim. Memlekette olduğum için buradaki M S'im seksen ile yüz arası olduğu için şu an on sekize iki oldu. Normalde on dokuz ya da yirmi sıfır oluyor. Ee, şimdi bu hafta sizler için on sekize ikiyi paylaşmak istedim. Şimdi e, bu arada son maç inanılmaz derecede zordu. dört birden beş dört bitti. O son maça da şey yaptım, kaydını tamamen aldım yani. dört birden sonraki gollerin hepsinin özetini çıkarttım sizin için. Onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce bu arada kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Division Rivals puanı bu arada şu an, şu an bu şekilde. Ee, buradayken çok kasamadım. Yani normalde sekiz yüz dokuz bandında olması lazım. F G S'ye de hatta girmiş olmamız lazım. Şimdi arkadaşlar bu arada FUT Champions'ta ben bu kadroyla oynamadım. Yani Ramos yerine Van Dijk vardı. Gold Van Dijk. Verratti yerine Oxford vardı. Zaten Oxford yedeklerde görüyorsunuz. Klaus yerine de Trippier vardı. Ee, bu şeyden sonrası, FUT Champions'tan sonra olan bir olay. Yani şu anlık yani kadro FUT Champions'tan sonra böyle oldu. İlk kesede geçiyoruz. Bu tamamıyla bir FUT Champions özeti. Şimdi bakın burada güzel bir savunma yapıyoruz Lucio'yla. E, atağa çıkartıyor. Bakın L bir ile burada Jairzinho ile adamı koşturdum. Jairzinho'nun tam koşacağı çaprazdaki olduğu kısmı bekledim. Çapraza doğru koşmasını ve sert şutla Jairzinho'ya topu filelere gönderdik. Bir sürü kesedimiz var böyle. Yani gole doyacaksınız. Kesinlikle rahat olun yani o konuda. Ben böyle bir de öğretici golleri çekmeye çalıştım mümkün mertebe. Burada yine L bir üçgen. Bakın ofansif bekleri ben size söylemiştim. Ofansif bekleri hata dahil edince mesela bu gol ekstra bir adam ortaya çıktığı için çok rahat bir şekilde topu ağlara gönderdik. Bu arada arkadaşım arıyor sürekli, onu meşgul attım. Kusura bakmayın. Ee, şimdi burada benim klasik korner taktiğim her zamanki gibi. Bunu bu arada slow motion yaptım sizler için. Orta Lucio'yu, Lucio'yu L bir ile seçtim. L bir tuşumuz, seçme tuşumuz. Onunla seçiyorum ve öne doğru koşturdum. Lucio da tabii ki bu güzel ikramı güzel bir golle süslüyor. Yani zaten benim çoğu golümü Lucio atıyordu kornerlerden. Ramos geldikten sonra Ramos'a denedim de yani vallahi ben anlamadım. Sürekli vuruyor vuruyor kaleciye geliyor. Yani köşeleri bir türlü vuramıyor adam ilginç bir şekilde. Burada yine Trippier'le getiriyorum. Mbappe'ye ters elastiko, reverse elastiko yani. Ve ufak bir fake'le topu ağlara gönderdik. Bu arada Mbappe'nin yanındaki karşısındaki Totti Van Dijk'ti. Yani ben orada nasıl geçtim çok şaşırdım mesela. Van Dijk Golden'ı bile zor geçiyoruz yani.
Neyse işte şu an dört birlik maç aynen. Bakın bu santra hilesi arkadaşlar. Ben bunun için ayrı bir video çekeceğim. Bakın L bir ile Mbappe'yi koşturdum. Bu santradan atılan basit gol e, hilesi gibi bir şey bu sene gelen. Ben bunun için ayrı bir video çekeceğim. Size bunu örnek teşkil etmesi amacıyla burada gösterdim. Üstelik üzerine ağır çekim, slow motion yaptım. Siz yani belki videoyu işte geriye sarıp tekrar tekrar izleyebilin. Yani yine de anlarsınız ne yaptığımı. L bir ile Mbappe'yi koşturdum. Sonra iki tane tek pas yapıp sonuna kadar, son bara kadar L bir üçgeni köklüyorum arkadaşlar. Son bara kadar. Ee, o L bir üçgeni köklemeniz gerekiyor. Bazen böyle yerden falan attığı olabilir. Ama kesinlikle kesinlikle o L şeyi bara fullemeniz gerekiyor. Şimdi burada Best getiriyor topu. Bir ball roll fake'i Mbappe, ufak bir yarı fake. Evet, top filelerde. Yine güzel bir gol. Burada dört dört arkadaşlar, bu maç sürekli gol geriye düşüyordum. İşte dört üç, dört dört, üç iki, üç üç falan oluyordu. Yine korner taktiğim benim. <laughs> Yine L bir ile seçiyoruz. Bale inanılmaz kafa vuruyor var ya, öyle böyle değil yani. Bunu son kesitlerde de göstereceğim, zaten göreceksiniz. Yani inanılmaz bak, Lucio'dan bile daha iyi vuruyor diyebilirim. beş dört kazandık o maçı. Tabii ki korner taktiğimizin ekstra golleri çok çok önemli. Burada Di Maria topu alıyor. Burada step over yapacağız. Step over'la sağ beki yani Cancelo'yu ekarte ediyoruz burada. Cancelo yani bence artık yavaş kalıyor Totti mansiyonu dışında. Topu içeriye çeviriyoruz. Jairzinho burada McGeady cancel. McGeady cancel'ın önemi işte inanılmaz derecede. Ben burayı bilerek slow motion yaptım. McGeady cancel görün diye. McGeady cancel'la mükemmel bir şekilde sıyrılıyoruz. Bunu kolay kolay yemeyen kimse, yani herkes yer neredeyse. Pro olanlar da, ben de e-sporcuyum biliyorsunuz. Yani ben benim de yediğim oluyor yer yer. Burada bakın geriye pas attım. İki tane geriye pas yapıp Orsic'i bomboş çıkarttım. Yani bazen bazen geriye pas atıp o ilerideki alanı boşa çıkartabilirsiniz. Bu sizin için çok iyi olacaktır. Burada topu getiriyoruz Capdevila, yine step over. Di Maria step over en etkili hareket biliyorsunuz. Bu sene benim skill videomda göstermiştim onu. Burada Mbappe'yle topu çizgide yakalıyoruz. L birin önemi. Burada L bir tuşunu kullandım. Di Maria ve Trivela şut. L iki ve şut. O şekilde Trivela'ya vurabiliyorsunuz. Tekrar tekrar hatırlatayım. Bu benim bitiricilik rehberimde de e, detaylı şekilde anlatımı mevcut. E, şimdi Di Maria bakın <laughs> bu ball roll scoop bu inanılmaz bir gol gerçekten. Adam yani hiç direkt sürekli bir şekilde, devamlı bir şekilde pazara gitti burada. Di Maria Hala nerf yediğini düşünüyor herkes ki ben de öyle düşünüyorum ama ona rağmen mükemmel. Ball roll scoop turn harbiden sağlam hareket. Yani her sene etkisini gösteriyor. Burada topu indirdik. Jairzinho. Arkada e, Orsic var. Orsic. Bakın kaleciyi yönlendiriyor. Bu maç çok kritik bir maçtı. Kaleciyi yönlendireceğini bildiğim için ben tuttuğu köşeye vurdum. Yani orada tamamıyla bilinçli bir şekilde bir saniyeliğine bekledim. Yoksa gol olmayacaktı. Best yine bir step over. Best step over yaptıktan sonra ani hızlanması var ve topu ball roll'la çekip Trivela şutu vuruyoruz ve mükemmel bir gol. Direkten girdi bile. Öyle daha da güzel oluyor biliyorsunuz. Ee, bundan sonra he, bakın burada maç bir bir. Bu arada bu da çekişmeli bir maçtı. Hata geliyor burada, Mbappe step over yapıyoruz ve L bir şutla aşırtmayı güzel bir şekilde köşeye bırakıyoruz. Bu sene aşırtma çok etkili değil. Ama yine de burada o riski alıp aşırtmaya atmayı denedim ki Mbappe de iyi atıyor yani hakkını yemeyelim maşallah diyelim. Ee, güzel attı yani burada. Burada geriye yine bir pas çıkarttı. Ha, bu o, o maçtayız arkadaşlar. Evet, bu final maçımız. Bakın burada dört iki oluyor. dört bir yeniliyordum gördüğünüz. Son maç on sekizinci maç. Ee, yenilme lüksümüz yok. dört üç iki bire geçiyorum yenildiğimiz için. Ben biliyorsunuz yenildiğimde taktik videomda da söylemiştim. Geriye düştüğümde bu taktiğe geçiyorum. Ee, risk almamız gerekiyor. Çünkü artık, artık kaybedecek bir şey yok. on yedinin hiçbir işe yaramadığını biz de biliyoruz. Ya on altı olacak ya on sekiz olacak. Yani ya hep ya hiç. Ee, ben bir de cesur oynamayı seven bir insanım. Bakın sürekli baskı açıyorum. Bütün yani derinliği bayağı bir yükselttim. Ceza sahasına yüklerini köklüyoruz yani. Direkt fullledim orayı. dört iki durum. Şimdi hemen santra yapılacak. Santra dönüşünde yani hemen direkt santra topu alacağız. Aynı pozisyon. Ben sadece geçiş ekledim oraya. Ee, şimdi hemen santra dönüşü bir gol daha bulacağız. Yani çünkü ani bir reaksiyon göstermeniz gerekiyor. Bakın fark ettiyseniz altmış yedinci dakikaya kadar ben yenik bir şey yani iki üç fark var hala arada. Burada step over'la Bale'ın hızını kullanıyorum. R iki pas, bende plase tuşu yani. Plase tuşu sizde R bir de olabilir. R iki pasla içeriye çevirdim ve golü attık. dört üç yine korner, yine ben yani klasik zaten. Bale'ı seçiyorum burada. Bale'ı geriye çekiyorum kaleciyi yönlendirdiği için. Ve Bale da çok şükür yüzümüzü kara çıkarmadı ve orada topu ağlara gönderdi. Ve son gol. Son gol. dört dört yine bir korner ama bu sefer direkt atamayacağız. Bu sefer daha da böyle zorlu ve güzel olacak. Bale'la vuruyorum. Burada kaleci inanılmaz çıkartıyor. Lucio ile çizgiden <laughs> çevirip yine Bale'la atıyorum. Yani mükemmel bir maçtı. Gerçekten aşırı şaşırdım. Yani çok şükür kazandık beş dört. E, momentum özellikle ilk yarıda tamamen adamdan yanaydı. Ona rağmen çok zor bir maçtı. Ve çok şükür kazanmasını bildik. Reaksiyon gösterdik. dört üç iki birin yenilirkenki faydasını göstermiş olduk. Ve sizler için yetmiş dört rank iki oldu bu. Ee, zaten on dokuzda yirmi videolar da inşallah ilerleyen zamanda gelecek. Ben şu an memlekette olduğum için tekrar hatırlatıyorum. yüz ile doksan M S arasında oynuyorum. O yüzden durum şu an bu şekilde. fut Champions genel özetimiz de bu şekildeydi. iki üç gün sonra da Elite Division'ın güzel bir özetini hazırladım sizlere. Böyle en zorlu maçları ve güzel golleriyle birlikte sizler için güzel bir video hazırlayacağım.
Finaller evet iki rank ikiyi tamamlıyoruz. E, yüz K jeton, dört tane seksen dört artı pick, dört tane de fut Champions pick'i arkadaşlar. fut Champions, ya kırmızı picklerden sadece Mahrez geldi. Öyle hatır sayılır. Diğer seksen dört picklerden de kimse adam akıllı kimse gelmedi. E, Premium T O T paketi ve Ultimate paketten de adam akıllı kimse gelmediği için onları şey yapmadım. Çok gerek duymadım paylaşmak için size. Yani ekstrem beklediğim şeyler olmadı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki Elite Division videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.